Link Eren'den hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni videoyla değil yeni bir kanalla karşınızdayım arkadaşlar. King Utku Eren arkadaşlar silindi. Gitti arkadaşlar. Hatta YouTube'da araştırdığınız zaman King Utku Eren yazdığınız zaman arkadaşlar çıkmıyor. Bunu da haberiniz olsun. Ve arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Link Eren'in ilk videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu kanalda neler neler olacak, neler neler çekilecek. Ee, benim açıklama kısmımda, yani e, şey açıklama kısmında biliyorsunuz yazdım. Oyun çekebilirim. Oyun çekerim zaten, başka bir şey çekmem. Zaten iki tane kanal olacak. Bir tanesi bu benim kendi kanalım. İlk videomla karşınızdayım yani diyeyim. E, oyunlar çekeceğiz. Korku oyunları çekebiliriz. Başka bir sürü şey çekeriz. E, artık arkadaşlar abone olan, bana abone olan kişilere artık ailem diyeceğim. E, herkesi ben seviyorum, sayıyorum arkadaşlar. O yüz seksen beş abone. Bakalım bu kanalda da aynı şekilde devam edecek mi? Şöyle bir otuz abone, kırk abone olalım. Çok güzel olur yani benim için. <laughs> Evet, hepinizi seviyorum arkadaşlar. Ee, bu Brawl Stars videoları gelecek arkadaşlar bu kanala. Başka güzel şeyler gelecek. Biliyorsunuz ki benim eskiden Eren Link diye bir kanalım vardı. Orada hala abonesiniz görüyorum. Ama ben artık oraya video çekemeyeceğim. Çünkü o hesapta gitti ama ben sildim. Zaten kötüydü o kanal. Çok çekemiyordum. Bunu da çekeceğim artık arkadaşlar. Gerçekten en son olacak. Diğer kanalımın daha ismini belirleyeceğim. Profil fotoğrafını belirleyeceğim. Ve en sonunda da arkadaşlar orada da dışarı videolar ya da yine böyle oyun videoları da gelecek ona. Ona her türlü şey gelecek arkadaşlar. Ona da yüz seksen beş abone yaparsak yine efsane olur. Bunda bir yüz seksen beş yüz gibi abone yaparsak efsane olur arkadaşlar. İki kanaldan da sizlere video çekmeye çalışacağım. Şu an ilk kanalım olduğu için arkadaşlar şey yapacağım. Ve arkadaşlar e, intro falan da ayarladım kendimce. E, profil resmimde falan da ayarladım. Yani bu YouTube kanalı Link Eren kanalı arkadaşlar. Hep beraber güçlü kalacak arkadaşlar. Herkesi seviyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın. Yeni kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Instagram adresimden de beni takip edersiniz. Görüşürüz. Hoşça kalın.